Önce tavamıza yağımızı boşalttık. Yağımızı boşalttıktan sonra patatesin kabuğunu soyduk. Ufak ufak doğradık. Ondan sonra tavamıza gönderdik. Onu kızarttıktan sonra kenara aldık. Ondan sonra tekrardan kabağı ufak ufak doğradık. Onu da aynı şekilde kızartıp kenara alıyoruz. Ondan sonra bir tane patlıcanı alcalı bir şekilde soyduk. Onu da ufak ufak doğradık. Tekrardan kızartıp kenara aldık. Onları hazırladıktan sonra tekrardan tenceremizin içine biraz yağımızı boşalttık. Yağımızı boşalttıktan sonra tekrardan hemen onun içine güzelce bir şekilde bir tane havucu veyahut da seviyorsak daha fazla da kullanabiliriz. Havucu ufak ufak doğradık, tenceremize gönderdik. Yavaş yavaş kavurmaya başladık. Kavurmaya başladıktan sonra biraz sarımsağımızı ekledik. Ondan sonra karabiberimizi ekledik. Sırasıyla soğanımızı ekledik. Ondan sonra tavuklarımızı ufak ufak doğradık, ekledik. Tavuğu da iyice bir kavurduk. Onu kavurduktan sonra tekrardan salçamızı içine ilave ettik. Salçayla beraber kavurmaya devam ettik. Ondan sonra baharatımızı ilave ettik. Bir su bardağı kadar suyumuzu içine boşalttık. Suyumuzu da boşalttıktan sonra o kaynamaya devam etti. Ondan sonra bir su bardağı kadar veya da yarım su bardağı kadar bezelyemizi dahil ediyoruz. Bezelyemizi de dahil ettikten sonra tekrardan o bezelyeyle beraber kaynamaya devam ediyor. Ondan sonra biberimizi doğradık, ekledik. Ondan sonra bir tane domatesimizi doğradık, ilave ettik. Onları da iyice bir pişirdik. Ondan sonra kızartmış olduğumuz sebzemizi de dahil ettik. Biraz maydanozumuzu veya da dereotumuzu içine ilave ediyoruz. Ondan sonra kekiğimizi de içine ilave ettikten sonra harcımızı karıştırdık. Kağıtlarımızı içine doldurduk. Tepsimize gönderdik. Tepsimizi doldurduktan sonra fırına gönderdik. O fırında iyice bir pişiyor. Pişerken istersek ufak bir tavamıza yağımızı, salçamızı, biberimizi, soğanımızı ekleyip güzel de bir sosumuzu hazırlayıp bir yanda sosla beraber sunumumuzu yapabilirsiniz. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.